Merhabalar. Zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Tavamızda, tenceremizde daha doğrusu zeytinyağımız bir miktar var. Üzerine doğramış olduğum soğanlarımızı atıyorum ve şöyle bir kavuruyorum. Çok az. Daha sonra önceden haşladığım bezelye ve havuçları çok fazla haşlamadım tabii. Biraz haşladığım bezelye ve havuçları şöyle kavuruyoruz. Sonrasında yine biraz haşladığım patatesleri üzerine ekliyoruz. Tekrar hepsini kavuruyoruz. Üzerine bir miktar tuz, sonrasında bir miktar karabiber ve bir limon suyunu üzerine alarak hepsini birden çevirip tuzun, karabiberin ve limonun karışmasını sağlıyoruz. Sonrasında dereotumuzu ince ince kıydım ve içerisine alıyoruz tenceremizin. Yine hepsini birlikte ve bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ilave ettim. Hepsini tekrar birbirine karışması için çevirdim. Sonrasında enginarlarımızı üzerine bırakıyorum. Ve böyle daha pratik oluyor, içinden alarak enginarlarımızın üzerine malzemeleri yerleştiriyorum. Sonrasında bezelyeleri, patatesi ve havucu haşladığım sudan üzerine gezdirerek pişmeye bırakıyorum. Ve nefis, şifalı, bir o kadar insan vücuduna yararlı enginarımızı pişirmeye bırakıyorum. Üzerine biraz tekrar zeytinyağı ilave edeceğim. Evet. Ve üzerini kapatıp pişmeye bıraktık ve servis kabımızda harika, şahane bir tadı var. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun, hoşça kalın ve sağlıkla kalın.